Sırtındaki sepetun ben olayım, hamali ben olayım, hamali ben olayım. Ha! Sepetunun ipleri kesiyor omuzunu, kesiyor omuzunu, kesiyor omuzunu. Aç beyaz peştemali bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü. Aç beyaz peştemali bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü.
Asya'da dukları kız sen misin, sen misin, kız sen misin, sen misin, kız sen misin sen?
He, benim.
Alemin dilindesin, o kadar güzel misin?
Maşallah de maşallah.
Eydon fındık dalını, gel de şure de şure. Adını değişelim, olsun adın Asiye.
Oy, iyice kudurdu bunlar, kudurdu. Benim burada yüreklerim yanay, bunlar türkü çığırıyor.
Niye yanay ana, hayırdır? Yoksa oğlun istemediğin gelin mi aldı? Oo, bakın hele şu işe, yandık.
Asiye, etme de.
Peki kocacığım, madem öyle değilsin, emrin olur, etmem. Buyur otur sofraya gel.
Ee, otur
Ana sen de gel sofraya, ben de balımı uyandırayım.
Bitmiş ki kaldı şunları da. Öğleye kadar yatılmaz bu evde, bellesin gelin hanım.
He, benim de ilk bellediğim dersti. Mustafa,
He.
o sabahı hatırladın mı?
Oy Asiyem, oy.
Ne? Ne Mustafa ne? <laughs>
Fındık toplamak için eğdim fındık dalını.
Ben acırım acırım Mustafa'mın halini.
Zevzekler anamın yanında. Tövbe tövbe.
Tahir! Yengem! Bak da gelinimiz uyandı. Oo.
Yuh yenge.
Ula siz ne ediyorsunuz burada? Oy tövbe, sus sus cevap verme. Şahsen kendim bu soruya gıcık oluyorum.
Asiye abla biz sadece...
Neyse ne Nefes, suç bende. Bastım sizi tövbeler olsun. Aynı oldum kaynanam. Allah'ım huyumu benzetme.
Yenge, sadede geldi. Niye daldın odaya?
He, iyi hatırlattın onu. E, kahvaltı hazır. Anam üzerinize sıçramadan.
Tamam, siz baştan geliyoruz. Yenge, geliriz dedik da haydi çık da çık, çık.
Çıktım çıktım. Haydi rahatınıza bakın.
Ha. Anam utanıklı gelin istiyordu, buldu. Ula ula. Siyah siyah. Ula.
Asıl sana ula.
Nefes, geri bas.
Ben... Ben... Yiğit'e bakayım.
Bence de.